İkinci e, çelişki de şu, e, hem sen Türkiye'deki mağdurları e, töhmet altında bırakıyorsun ve ateşe atıyorsun, tehlikeye atıyorsun diyenlerle isim ver, isimleri açıkla diyenler aynı kişiler. Şimdi isim aynı kişiler. Şimdi isim konusuna geleyim. Mesela burada e, yazımda müstahar ismini verdiğim kişilerden birisi şunu söylüyor. Ben kendi adımla soyadımla e, konuşurum. Burada sorular, bu sorularla ilgili bahsettiğim isimleri de açıklarım. Fakat şunu biliyorum. Bir, e, hala risk altında olan insanlar var. Ailesi Türkiye'de olanlar var. Dışarıda olup da üzerinde çok büyük şaiya olanları getirtebilmek için Türkiye'ye eşini alıp hapsediyorlar. Annesini, babasını, kardeşini alıp hapsediyorlar. Bundan dolayı ben bu isimleri açıklamıyorum. Kendi ismimi de açıklamıyorum. Ama ben bu insanı araştırdım. Yıllarca e, cemaat okullarında öğretmenlik yapmış, idarecilik yapmış, hangi okullarda görev yapmış hepsini aldım. Bunları teyit ettim. Daha sonra mahrem hizmetleri alınmış ve orada görev yapmaya başlamış ve orada şahit olduklarından sonra şoka uğramış. Gerekli yerlerde itirazlarını yapmış, rezervini koymuş vesaire. Ee, diğer keza e, orada bahsettiğim kişilerden birisi aynı şeyi söylüyor. Şimdi isim ver diyenler bir, bir bu tarafına lütfen bir baksınlar. Bunu bir düşünsünler. İkinci olarak da şunu söyleyeceğim ben. Bu ne, ne hikmetse bana isim ver diyenler benim ismi isimleri söylemem halinde yapabilecek hiçbir şeyi olmayan ve kuvvetle muhtemelde hiçbir şey yapmayıp ha öyle miymiş deyip geçecek insanlar. Asıl burada e, elinde yetki olanlar ve bu isimlerle ilgili yaptırım gücü olanlar, bunu yapabilecek insanlar da hiç isim sormuyor.